Benim, benim vardı. İç işlerini oğlan çıkart bir silah yapayım diye. Tamam, yok yeter.
Türkiye'nin ilk ve tek engelliler kooperatifi olan Erciyes Engelli Kooperatif, Engelliler Kooperatifimizde e, tekstil ürünleri imalatını yapıyoruz.
O da lazım, o da gitsin.
E, şu anda çanta yapıyoruz hambezden. Mutfak önlükleri yapıyoruz. E, pantolon, tişört, yelek, ceket, mont gibi birçok firmaya iş elbiseleri yapmaktayız. E, bunları e, Türkiye'nin birçok firmasıyla çalışıyoruz, büyük firmasıyla. Bunun yanı sıra belediyeler, resmi kurumlar, devlet daireleri, buralara da iş yapmaktayız. Her geçen gün kapasitemiz büyüyor, e, iş yükümüz ağırlaşıyor. E, şu anda sekiz dokuz ton, hatta on tona yakın bir kapasitemiz var diyebiliriz. Hepimiz de engelliyiz, tekerlekli sandalyedeyiz, bedensel engelliyiz. Ben trafik kazası sonucu engelli oldum. Ee, daha sonra e, diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde tekerlekli sandalyede. E, fakat biz burada e, kısa zamanda çok büyük işler başardık. Yani e, biz e, engel olunmadıktan sonra engellilerin de neler yapabileceğini e, kanıtlamış olduk. Şehir dışından da bizde siparişler geliyor. Mesela Sakarya'ya yaptık, İstanbul'a yaptık, Sivas'a yaptık, Ankara'ya yaptık. Bunun gibi illere de farklı farklı istedikleri ürünleri yapıp kendilerine gönderiyoruz. Burayı sadece maddi olarak görmemek lazım. Maddi bir gelir kapısı olarak görmemek lazım. Bunun yanı sıra en büyük, en güzel yerlerden biri de sosyalleşmek. Bizi rehabilite ediyor. Sosyalleşiyoruz.
Önceden dediğim gibi e, gidecek bir yerimiz yoktu ya da her zaman bir aynı yere gidilmiyordu. E, fakat şu anda bir işimiz var, bir ekmek kapımız var, bir yerimiz var. E, burada e, gözlerimiz daha ışıl ışıl oldu. Burada işi öğrendik. Bize e, bunlar engelli, engelliye destek olalım diye değil de gerçekten ihtiyaç oldukları ürünleri e, bize sipariş vererekten yaptırıyorlar. Çünkü biz fiyatları olarak e, piyasaya göre daha uygun fiyatlarda ve daha kaliteli bir hizmet sunmaktayız.
Sıkıntı yaşayacağımı bildiğim için açıkçası hiç iş bulmaya bile kalkışmadım. Çünkü malum durumlar. E, makina dikeceğimi bilmiyordum ama hani makinayı hep ayak ayakları sağlam insanlar kullanır gibi bir algı oluştuğu için ben burada ayağımla makina dikebildiğimi fark ettim. E, bu çok güzel bir şey oldu. Yani resmen bir meslek kazandık. Hiç aklımızda olmayan, hayalini kuramayacağımız bir mesleğimiz oldu. O açıdan bizim için çok güzel oldu. Yani şu anda dışarıda bile olsak ufak tefek bir e, dikiş yapabiliriz yani. Bunun bize en büyük katkısı bu oldu. Bir kendimize güvenimiz geldi. Hayata bakışımız değişti. Çok iyi hissediyoruz. Yani hem aynı amaç doğrultusunda e, olan arkadaşlarla bir aradayız. Hem burası güzel bir işletme oldu artık. Engelli olmak aslında hiçbir zaman bir başarıya, bir üretime engel değildir. Dediğim gibi yeter ki yol açılsın.
Ha buraya geldim mesela, ben terzilikle hiç alakası yok mesela, ben iş kaza, iş açıydım. Burada dikiş dikmeyi öğrendik. Bir şeyler yapmaya. Yaptıkça da mutlu oluyoruz yani.